Tatilden beklentiniz nedir? Dinlenmek ve huzur. Sanırım birçoğumuz aynı cevabı veririz. Ama bazen tatildeyken hayal ettiklerinizin yerine başınıza inanılmaz olaylar gelebilir. İşte şimdi tatile çıkayım derken istemeden maceraya atılan insanların hikayelerini izliyoruz. Ben Seçil, videoya hoş geldiniz. 5 numara. Birçok insan emeklilik yıllarında dünyayı gezmek ister. 62 yaşındaki İngiliz kadın Lamenda Kingdon da bunlardan biriydi. İspanya'nın Granada bölgesine gitmek istiyordu. Ama ona tatili ayarlayan turizm acentası bir harf hatası yaptı ve onu Granada yerine Karayipler'deki Grenada'ya giden uçağa bindirdi. Aslında orası da güzel bir yer ama oteliniz sizden binlerce kilometre uzakta değilse. Kadın yemeğini tam bitirmişti ki yanlış uçakta olduğunu fark etti. Ancak Karayiplere iniş yapana kadar uçaktan inmesi imkansızdı. Bir harf hatası yüzünden 1 saat yerine 10 saat uçak yolculuğu yaptı. Ona bu tatili ayarlayan acenta kadının hemen bir gün sonra başka bir uçakla İspanya'ya ulaşmasını sağladı ve bundan sonraki tatilinin bedava olacağının sözünü verdi. 4 numara. Az önceki kadın Karayiplere yanlışlıkla gitmiş olabilir ama birçok insan bunu özellikle yapıyor. Her yıl Karayiplere doğru yüzlerce kruz gemisi yola çıkar. Böyle lüks bir gemi seyahati cennet gibidir. Ama eğer gemide bir anda bulaşıcı bir hastalık ortaya çıkarsa kabusa dönüşebilir. Royal Caribbean'a ait Oasis of the Seas adlı gemi seyahatin tam ortasındaydı ki yolculardan birinin norovirüs adlı hastalığa sahip olduğu ortaya çıktı. Bu hastalık 2018'de Türkiye'de de görülmüştü. En az Ebola kadar tehlikeli ve bulaşıcı. Bu yüzden 9000 yolcusuyla birlikte tüm gemi karantinaya alındı. 500 kişi içeride hastalıktan dolayı rahatsızlandı. Gemiye birçok doktor gönderildi. Gemi sterilize edildi ve doktorlar hastalığın tamamen geçtiğinden emin olana kadar gemiden kimse dışarı salınmadı. Günlerce böyle bir gemide kalmak zorunda olsanız siz ne yapardınız? 3 numara. Eğer havaalanında veya uçağın içinde uzun süre beklemek zorunda kaldıysanız bunun ne kadar sinir bozucu olduğunu bilirsiniz. Hele bir de görevlilerden hiç kimse açıklama yapmıyorsa. Ama yine de bu adam kadar ileri giden olmamıştır. Londra'dan İspanya'ya giden uçak 1 saat rötar yapmıştı. Üstüne bir de indiğinde de pistte 30 dakika kadar dolandı ve yolcular uçağın içinde beklemek zorunda kaldılar. Tüm bu bekleyiş Polonyalı bir adamın canına tak etti. Acil çıkış kapısını açtı, çantasını aldı ve kanadın üzerinden aşağı inmeye çalıştı.
Diğer yolcular onu gülerek kameraya çektiler. Sonunda uçak ekibi adamı içeri geri sokmayı başardı. Adama bir ceza verilmedi ama bir daha o havayolu şirketinden bilet alması yasaklandı. 2 numara. İnsanların çift yaratıldığı söylenir. Yani şu an dünyanın bir yerinde tıpkı size benzeyen biri kendi hayatını yaşıyor olabilir. Hatta belki o da şu an bu videoyu izliyordur. Birçoğumuz bu ikiziyle karşılaşmaz. Şu şanslı iki adam hariç. Bu adamlar tesadüfen aynı uçakta yan yana koltuklara bilet satın alıyorlar. Uçağa bindiklerinde de bu benzerliği fark edip eğlenerek selfie çekiyorlar. Hikayeyi anlatıp fotoğrafı Twitter'a attıklarında ise bir anda ünlü oluyorlar. Son maddeyi açıklamadan önce henüz aramıza katılmadıysanız kanala abone olun. Böylece yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. 1 numara. Son teknoloji kruz gemileri tüm güvenlik önlemlerine sahiptir. Ancak denizin ortasında ve ayağınızın kayabileceği zeminlerle dolu bir gemide yine de dikkatli olmalısınız. Bu tip gemilerde parti sürekli devam eder ve içki sınırsızdır. Böyle bir partide sarhoş olan kadın odasına gitmeye çalışıyordu ve yanlışlıkla kendi odasının kapısı yerine acil çıkış kapısını açtı ve merdivenden kaydı. Ama mucizevi bir şekilde orada duran halatlar ayağına dolandı ve denize düşmekten kurtuldu. Havada asılı kalan kadını görevliler yukarı çektiler ve seyahat sonuna kadar bir daha bara yaklaşmasına izin vermediler. Sizin başınıza tatilde gelen benzer bir hikaye var mı? Yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.